Merhaba. Ee, yine Onchain tarafında Bitcoin'de neler oluyor bir onlara göz atacağız. Bugün kritik bir gün. Ee, bugüne kadar neler yaşadık, ne bekliyoruz, neler olabilir? Bu senaryolar üzerine konuşacağız. Hani Bitcoin çıkar mı düşer mi değil, çıkarsa nereye çıkabilir, düşerse ne olabilir, hangi e, dirençlere Onchain tarafına dikkat etmeliyiz, onlara bakacağız. Şimdi biz şöyle baktığımızda öncelikle şunu bir açalım. Korku ve açgözlülük endeksinde geçen haftalarda Bitcoin yetmiş bin doların üzerine çıktığında seksen beş doksan seviyelerine ulaştık. Zaten takip eden e, takipçilerimle birlikte buraların bir düzeltmeye ihtiyacı olduğunu söylüyorduk. Sadece buna bakarak değil, aslında şunlara da baktık biz. İşte ağdaki karlılık oranı çok yüksekti. Yani şu bölgeler, yeşil bölgeler doksan sekiz doksan dokuz seviyeleri her zaman Bitcoin'e düzeltmelerin geldiği yerlerdi. Bu düzeltme geliyordu. Boğa sezonundaysak eğer alıma dönüyordu. Örneğin şurada şuraya yaklaşalım. Değdikçe fiyat burada düzeltme yapıyor ve tekrar yükseliyor. Değdikçe fiyat bir yerde düzeltme yapıyor. Kar, ağdaki karlılık çok yüksek. Kar satışı geliyor ve düzeltmeden sonra tekrar devam ediyor. Boğa sezonunda böyle. Öncelikle bunu bilelim. Bizim en son yaşadığımız düşüşte de son iki haftadır ben bu ağdaki karlılığın çok yüksek olduğunu söyleyip bir yerde düzeltmenin geleceğini söylüyordum. Bu metriğimiz vardı. Sonra e, N U P L değerimiz vardı. Bunların ne olduğunu şimdi detaylı anlatmak istemiyorum. Hani nelerle karşılaşabiliriz, onlara odaklanmak istiyorum. altmış üç ve altmış beş aralığı, elli beş ile altmış üç aralığından halving dönemlerinde bir düzeltme geldiğini görmüştük N U P L'da. İnanç seviyesi arttığında ralliye ve biz burada yakınlaşacağım. En son altmış dört nokta on dört seviyesinden düzeltme yedik. Bu bizim beklediğimiz bir şeydi. Bunun dışında neye bakıyorduk? Altın rasyo çarpanımıza bakıyorduk sürekli olarak. Burada e, ikinci bull high seviyesinden her zaman bir düzeltme yediğini söyledik. Yani aslında Bitcoin yirmi sekizden kırk beşe çıkarken kırk beşi tahmin ettik biz. Burada tabii yüz on bir D M A üzerindeki kapanışa da baktık. Short term holders maliyetin üzerindeki bir, bir günlük kapanışa yirmi sekizden kırk beş K'ya geldik. kırk beş K'dan sonra aşağıya düşünmeden bunun biz altmışlara gideceğini söyledik. Çünkü e, Onchain verilerinde e, göstergeleri, indikatörleri bir araya aldığımızda alımların çok güçlü olduğunu ve her zaman buradaki birinci accumulation high bölgesini geçtikten sonra bu direnci fiyatın yukarıdaki bull high'a gittiğini gördük. Bu sefer de bunun olabileceğini düşündük ve burada da şunu söyledik. Fiyat hiçbir döngüde daha önce üç kere ziyaret ettiği bir alan burası. Buranın üzerinde haftalık kapanış yapamadığı takdirde alt destekleri gidiyor on-chain'de. Yani burada aslında tam işte inanç bölgesi N U P L'da arttığında, Burası arttığında, işte karlılık tepelerde gezdiğinde aynı zamanda biz burada artık e, kırmızı direncimizin üzerinde takılıyorduk ve bunun e, bir fake out kalabilme ihtimalinden hep bahsettik. Hani dikkatli olmamız gerektiğini. Şu an böyle bir düzeltme yaşıyoruz. Ama bu düzeltme tabii ki kalıcı bir düzeltme değil. Yani bir yerden dönüş gelecek. Şimdi o nereden gelebilir? Buradan mı döneriz? Yukarıdan mı aşağıdan mı döneriz? Bir ona bakalım. Şimdi, ha bu arada şunu da söyleyeyim. Pi Cycle Top indikatörü. Bu zaten şu an birçok Twitter'da her yerde herkes paylaşıyor. Çok basic bir indikatör ama çalışıyor yani. Ee, öyle söyleyelim. Bu gördüğünüz gibi şurada mesela deyip yüz on bir D M A'ya düşmüş e, iki sezon önce. Yani biz burada test ediyoruz ve aşağı geçemediğimiz takdirde burayı alt desteğe gidebiliyoruz. Buradaki alt destek kırk sekiz bin yedi yüz kırk iki ancak bununla ilgili yorumumda ben birazdan bunu teknik grafiğe de entegre ettim. Orada söyleyeyim. Yani orayı bekliyor muyum? Onu daha sonra söyleyeceğim. Şimdi hangisini açayım ben size? Geliyorum. Yani spontane anlatıyorum arkadaşlar. O yüzden böyle birlikte bakacağız yani. Ben önden şey yapmadım. Şu bölgeye gelmek istiyorum. Şimdi biz fiyat, şu üstteki siyah fiyat arkadaşlar, kırk yedi bin dolardan Bitcoin otuz sekiz buçuk otuz dokuz civarlarında bir düzeltme yaşadığında şurada tweet attım. Tam şurada. Yani şu ikili dipte buraya geldiğinde bu fiyatın burada lokal, fiyatın lokal bir dip olabilme ihtimalinden bahsettim. İşte çoğu arkadaşlar otuz altı buçuğu bekliyordu spot alım için ya da alım yapmak için. Fiyat oraya değmeden otuz dokuzlardan otuz dokuz sekiz yüzden döndü. Şimdi biz neredeyiz? Şimdi ona bakalım. Yani biz şu an bir düzeltme yaşıyoruz. Beklediğimiz bir düzeltme yaşıyoruz bu arada. Peki bu fiyat buradan dönecek mi yoksa bir alttaki yere mi gidecek? Şimdi bu fiyat normalde ne yapmış daha önce? Yani bu gösterge daha önce neler yapmış? Ee, bir bulalım örneğimizi. Hı, mesela şurada, şu bölgede yukarıdan aşağıya düşmüş. En dibe gelmeden tekrar yukarı gidip buradan destek alıp tekrar yükselmiş. Yani şu an ne konumdayız? Fiyat buradan döner mi yoksa bir alt yerimiz var mı? Bakıyoruz. Yaklaşıyorum. Şimdi burada heh, burası bizim otuz dokuz buçuk dibinden döndüğümüz, yani kırk sekizden otuz dokuzdan otuz dokuz bin dolara inip yetmişlere çıktığımız yer. Biz buradan bir düşüş yaşadık. Şu anda ipin ucundayız. Yani burası bir çok güzel bir destek alanı aslında. Buradan bunun yukarı doğru, bu göstergenin yukarı doğru gidip fiyatın da yükselip yukarıda belli seviyelerin üstüne kapanış yaparsa yukarı gitme ihtimali var. Ya da yukarı doğru gidip Onchain dirençlerinden tekrar bire deyip bu aşağıya düşme ihtimali var. Ya da buradan daha da e, F E D toplantısı da var. Buradan hiç yukarı çıkmadan aşağı inip buradan bir dip olma ihtimali var. Bu şu demek. Ben bu, bu gösterge buradayken fiyatın bir alt Desteğe inme ihtimalini düşünüp orasının da lokal bir potansiyel dip olabilme ihtimalini düşünmem gerekiyor. Yani buraya indiğinde fiyat atıyorum kırk sekiz mümkün. Bu arada yüz on bir D M A inmesi ama kırk sekize indiğinde insanlar otuz K geliyor yolda diyebilirler size. Burada bu kırk sekiz K ya da işte yüz on bir D M A'da buraya indiğinde bunun alım fırsatı olarak stoplu bir şekilde değerlendirilmesi doğru olur. Çünkü buralar Onchain tarafında şu dipler görüyorsunuz. Bakın şuradaki dipten sonra fiyat yukarıda geçen rallide ikinci tepesini yaptı. Şurası Covid dibi yükseliş. Buraya geldi yükseliş. Yani buralar stoplu alım yeri olarak değerlendirebilecek alanlardır. Şu anda biz nereye geleyim? Heh, korku ve açgözlülüğe gelmiştim. Oradan devam edelim. Bu korku ve açgözlülük yüz üzerinden yetmiş dört seviyesinde. Şimdi bunun daha aşağılara çekilebilmesi için, hızlı bir şekilde çekilebilmesi için genelde e, olası düzeltmelerde F E D toplantısı oydu, temel uyduruluyor bir şekilde. Fiyat eğer düzeltme ihtiyacı varsa, bu aşağılara inecekse, korku gelecekse piyasaya, en büyük korku şöyle geliyor arkadaşlar. Onchain tarafında kısa vadeli yatırımcılar var. Şimdi kısa vadeli ve uzun vadeli yatırımcıların ayrımı da son altı aydır e, cüzdanda alım yapmış ve tutanlara kısa vadeli gibi diyebiliriz. Şimdi bunların maliyeti, ortalama maliyeti gibi düşünürsek elli dört bin yedi yüz elli altı. Bu şu demek oluyor. Burası güzel bir destek oluyor. Buna uzaktan da bakalım. Özellikle boğa sezonlarında, ayı demiyorum. Bakın şurada fiyat geliyor, short term holders'a değiyor ve yükseliyor. Yakınlaşıyor, değmeden yükselmiş. Yani burada bakın düşerken de destek alıyor, çıkıyor, kırınca lapır lapır dökülüyor. Bu ne demek? Bu kısa vadeli yatırımcı, yani Bitcoin'i daha altı ay, yani çok eskilerden almamış, son altı aydır alan yatırımcı fiyat buraya geldiğinde eğer ki burayı kırarsa panik satışı, panik satışına sebep olup fiyat aşağı iniyor. Ancak boğa dönemlerinde gördüğünüz üzere fiyat gelip bu bölgelerden çok güzel destek alıyor. Yani ben fiyatın, yani buradaki az önce bahsettiğimiz hmm, N V T score'da eğer ki buraya gelirse short term holders realized price'a, yani bugünün rakamıyla elli dört bin yedi yüz elli altılara gelip bir korku ve açgözlülük endeksini hızlıca bir aşağı çekmesini beklerim ve oradan bir kademeli ya da bir tepki alacağımızı düşünüyorum. Bu olmadı diyelim. Bunun altında neler var? Şimdi onları ben, ha bu arada şu da var. Aktif adreslere baktığımızda çok yükselmişti aktif adreslerin ortalaması, yirmi sekiz günlük ortalaması. Şuradan belki destek alır yukarı gider diyordum ben. Ee, ama N V T tepedeydi az önceki. Şimdi N V T'nin bir alt desteğini gördük. Bir alt alanı var. Bunun da aslında buraya gelmesi gerekiyor güzel bir alım olabilmesi için. Yani sanki aşağıda biraz daha yerimiz var. Hani bu olacak demek değil.
Çünkü e, şurası da bir destek. Yani şu an bulunduğumuz nokta da bir destek. Yani buradaki hareket önemli. Şunu bilmeliyiz. Buraya geldiğinde burası alım yeri. Yani bir kademe daha indiğimizde lokal bir dip olacak arkadaşlar. O dibin nereye gideceğini de şöyle bakalım Onchain tarafında. Tabii de teknik destek dirençleri de buralara ekleyebilirsiniz. Ben Onchain tarafında güçlü alanları gösteriyorum. Şöyle yapalım. Şurası, şu kırmızı çizgi benim az önce bahsettiğim şurası. Buraya geldiğinde ben Bitcoin'de zaten kar aldığımı, aşağıdan tekrar aldığımı gösterdim. Uzun vadeli portföyüme hiç dokunmuyorum. O ayrı. Şimdi burası o dirençti. Burada fake out yaşadık. Yazmışım. Her döngü bir olan fake out olarak kalıyor demiştik. Teknik destek altmış beş K kırılmaması lazım. Yukarıda yetmiş bir K üzerinde kapanış olumlu ihtimali artırır. Şimdi ne oldu? Bunlar Onchain destek ve dirençlerimiz. Bunun üzerine fake out yaşadık. Normalde alt desteği ziyaret etmesi gerekir. Şimdi burası da şurası oluyor arkadaşlar. O yeşil çizgide şurası oluyor. elli altı bin yedi yüz elli sekiz. Bunun bir altı, yani korku ve açgözlülük endeksinde büyük bir korkuya sebep olacak rakam ise elli dört bin yedi yüzlerde. Peki daha aşağısı var mı? Evet var. Ben hani bekliyor muyum? Ben küresel çapta bir olumsuz bir şey olmadığı sürece tek başına böyle kar satışıyla fiyatın elli beş bin altında kapanış yapacağını düşünmüyorum. Ancak iğne olur. elli bin sekiz yüz elli var desteğimiz. Bir de en güçlüsü, yani ayı boğa trendini belirleyen alan kırk sekiz bin kırk dokuz bin dolarlarda. kırk sekiz bin kırk dokuz bin doların altında asla bir günlük kapanış beklemiyorum küresel çapta bir problem olmadığı takdirde. Burası benim için Bitcoin bir günlük burada kapanış yaparsa tası tarağı toplayıp işte piyasadan ayrılma ve en dibi bekleyip orada artık diğer dip metriklerine, M V R V score gibi diğerleriyle bakıp en iyi alım yerinden yeniden alım yapmayı planlarım. Yani burası bizim için en güçlü destek yüz on bir D M A. Tabii biz şimdi ne bekliyorum ben? Nereleri test edebiliriz? Biz aslında bu yüz on bir D M A'yı en dipteki şu kırk dokuz dediğimi çok fazla test ettik arkadaşlar. Buralar hep alım fırsatıydı. Yükseldi, düştü, kırdı. Şuraya geçince tekrar alım fırsatıydı. Bu düştü mü? Sat, buradan tekrar al gibi. Bakın burada da destek olmuş. Direkt trend belirleyici alan burası. Ben burayı çok beklemiyorum. Ama korku ve açgözlülük endeksinin yüksek olması hala. İşte bu A S S'nin çok tepede kalması, işte M V T S I'nin işte tam dibe gelmemiş olması. Buradan yukarı fiyat yükselse bile düşebilir buraya. Yani burasının bir gelirse daha rahat yükseleceğiz. Hani daha bir altta olması bunun gibi. Karlılık oranının hala istediğimiz kadar çok düşmemiş olması. Yani bu çok güzel düzeltmezse çok da yükselemeyeceğiz arkadaşlar. Yükseliş de, yükselişin de düzeltmesi olacak. Atıyorum seksen üç altmış beş K gibi ama biz şimdi buralardan bu acıyı çekersek, elli elli beşe gelirsek bundan sonraki yükseliş daha sert olacak.
Yani şu an böyle bir durumdayız. M V R V score'da biz ikiyi bekliyorduk. ikiye geldi ve E T F talebiyle buraya patır patır kırdık biz. Yani şuraya geldiğimizde tweet attım. Burası R R L'in düzeltmesinin geldiği bir direnç noktası. Çok FOMO'ya kapılmadan hareket edilmeli dediğimde fiyat kaçtı? Ee, Twitter'da şimdi bulamayacağım. Takip edenler biliyordur. Fiyat şuralardaydı. yetmiş ikiye yakın falandı yani. Bir de şöyle bir şey var. Onchain tarafında elli bin yüz, elli, yani şunun altında şu bölgelerde aşırı bir likidasyon birikimi var. Fiyat onları tabii ki almak zorunda değil. Ama bu iğneyle gelebilir. Tek bir habere uydurulur. İğneyle gelir, orada bir saniye iki saniye durmadan tekrar kendini yukarı atabilir yani. Ee, zaten short term realized price'ın üstüne atması gerekir. Oraya iğne bile gelse elli dört sekiz yüz bugün. Ee, buralar değerlendirilebilir bölgeler. Herkesin kendi risk alanına göre. İlla düşeceğiz diye bir şey de yok dediğim gibi. Belki de Advanced N V T Signal buradan, buradan dönecek ama bu soğumadı. Karlılık soğumadı. Bir tık daha böyle ya yataya bağlayıp bunu soğutmamız lazım al-sat dengesiyle. Ee, böyle bir durum. Bunun dışında ne söyleyebilirim? Şuradaki hacimsel olarak maliyetlenmelere bakalım. Uzun vade tarafında mesela şuralar Bitcoin'de çok güzel destek kırk bir kırk dokuz. Şu an şu bubble'dayız. Burası kırk dokuz bin sekiz yüz altmış üç bin. Evet, bu aralık geniş çünkü bu biraz daha geniş aralığı alıyor, böyle pivot yapıyor. Direnç olarak önümüzde altmış altı bin beş yüzü biz geçersek, ki buradaki alıcılar daha güçlü gözüküyor. altmış altı buçuk üzerinde yetmiş iki buçuğa gidebiliriz demek, e, manasına gelebilir. E, kısa vadeye bakalım. Hacim, ya burada adres sayılarına da bakabiliriz ama ben hacme bakıyorum hani. E, kendim öyle, öyle daha doğru buluyorum. E, şu anda bu noktadayız. Önümüzde kısa vade baktığımızda çok aşırı dirençler gözüküyor. Yani biz burada şey görüyor, görüyoruz. Yukarıdaki şu şunların içindeki küçük destek dirençleri görüyoruz. Kırılımına baktığımızda aslında buradaki alımlar, yani bunlar alım demek. Buradan insanlar maliyetlenmiş, buradan da maliyetlenmiş. Hacimsel olarak hacim maliyetlenmiş bu fiyatlardan. E şimdi fiyat buraya çıktığında burada terste kalan insan satma ihtimali var. Buraya çıktığında da var. Ama biz bunu daha uzun vade baktığımızda şu anda daha güçlüyüz. Yani büyük resimden baktığımızda alıcılar daha aşağıdan destek, destek oluyor. Buralarda düştüğünde bu alanlar için kendi aldığı portföyün tekrar destekleme alanı, yani destek direnç olarak çalışır. Yani bizim şu anda yani yetmiş bin yüzü geçersek ki mümkün. Ee, ama işte bunu geçebilmemiz için bence az önce bahsettiğim indikatörlere bakarsak alt dest, yani bir tık daha fiyatın şuralara kadar inip şuralardan biraz daha alım gelip bu bubble'ların daha da büyümesi burayı çat diye geçmemizi sağlar. Daha hoş olur bence. Evet, biz şey yapıyoruz, kaybediyoruz, spottayız. Bilmiyorum, yine ben spottayım. Ama sağlıklı bir yükseliş için bunun olması gerekiyor.
Bu arada bu çok iyi bir senaryo benim bahsettiğim. Normalde biz geçen döngülerde yüz on bir D M A'yı test ettik buralardan düşüşlerde. kırk sekiz bin dolar demek orası. Ben hani oraları gerçekten hani küresel bir şey olmadığı sürece beklemiyorum. Bu düzeltme hiçbir şey değil yani Bitcoin'de. Şimdi buna bakarsak da bunlar da nerelerden maliyetlenilip hala satılmamış Bitcoin'ler. Mesela şuralar direnç. Şuna baktığım zaman kaç oluyor? altmış beş binden çok maliyetlenip satmayan yer var. Şurası var. altmış sekiz binden. Buralar direnç olarak çalışacak. Aşağıda mesela şurası destek olarak çalışır muhtemelen. elli yedi bin sekiz yüz bir destek görevi görecektir. Onun altına inerse de elli bir bin dokuz yüz destek görevi görecektir. Şu an buradayız. Anlatacaklarım bu kadar. E, yatırım tavsiyesi değildir hiçbiri. E, tamamen kendi görüşlerimi paylaşmak istedim. E, beni de ayrıyeten takip etmeyi unutmayın. E, teşekkürler, hoşça kalın.